Ay sağ olun. Ay nerede kaldılar? Ben çok heyecanlıyım.
E tamam anacığım, insanlar toparlanıyor. Daha yeni uyandılar. Anladın mı? Hemen gelemezler. Sıkıntı etme yani. Teşekkür ederim.
O da doğru.
Dedem sen babaanneme ne dedin çıkarken?
Hiçbir şey. Herkes uyurken çıktı. Buraya geldiğimi kimse bilmiyor.
Hı, hadi bakalım.
Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Ya peri kızım ben seni çok özledim.
Ben de sizi. Geleceğinizi bilmiyordum.
Canım. Buyurun.
Buyurun, şöyle oturun. Oğlum, sen Canfeza'yla şurada bir çay için, biz üçümüz bir konuşalım, olur mu?
Olur dede.
Esra Hanım, geçmişi deşmeye gelmedim.
Geçmişi deşmeye gelmedik.
Mahir'in babasının vekili olarak buradayım.
Mehmet görevde olduğu için gizli görevde, özel bir görev. Dedesi vekil olarak burada sadece konuşmaya geldik.
Yani lafı fazla uzatmayacağım. Sizin de bildiğiniz gibi torunum torununu seviyor.
Gerçekten ben şahidim. O kadar çok seviyor ki. O ya gözlerine bakınca o böyle o ışığı görüyorsun ya diyorsun ki Allah'ım ya bu nasıl bir aşk?
Süreyya, bize bir müsaade eder misin?
Ha.
Sen Mahir'lerin masasına geç, hadi.
Tamam, tamam. Ben size müsaade edeyim o zaman. Hiç alabilir miyim?
Torununu gelinim olarak kabul ediyorum. Kürşat'ın kızı Canfeza olarak değil. Mahir'in sevdiği kız olarak göreceğim onu. Ve hiçbir gün düşman nazarıyla bakmayacağım. İzin verirsen bu akşam Allah'ın emriyle kızı senden isteyelim. Bir söz keselim. Hatta Allah katında nikahlarını da kıyalım ki siz de iyice belleyin. Bizim bu işe bir itirazımız yoktur.
Ne konuşuyorlar çok merak ediyorum.
Aşırı tutuyorum kendimi şu anda.
Ama tutmaya devam ediyoruz kendimizi değil mi?
Kaşınızı gözünüzü oynatmayın hemen. Tutuyorum dedim. Dikkat edersen.
Niye bir şey söylemiyorsunuz Mahir? Niye gelmiş dedem?
Öğrenirsin az sonra.
Canfeza, azıcık gelin kuzum. Canfeza, hazırla. Üst baş değiş yavrum. Öğleden sonra çıkıyorsunuz.
Nereye çıkıyoruz?
Nişan çarşısı.
Dayan Sevdam dayan, karşılıklı cesaretin. Bak bitti artık esaretin. Sussun dünya, sussun. Sadece ikimiz kalalım. Bak buradayım, ben hep yanındayım. Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.